Evet, merhabalar. Videolarımızı takip edenler özellikle yılın son döneminde bolca sıfır araç geleceğini söylediğimi hatırlayacaklardır. Bunu yaklaşık iki aydır altını çiziyorum. Yani talep azalırken arzın da yukarı doğru çıkması ile ilgili haberler bollaşmaya başladı. Bu haberlerden bir tanesi de Opel Türkiye'nin genel müdüründen, yani Alpagut Girgin'in açıklamasıyla beraber Opel Astra lansmanında geldi. Yılın kalan son üç ayı içerisinde istediğimizden çok daha fazla aracı Türkiye'ye getireceğiz notuyla karşımıza çıktı. üç ayda tam yirmi dört bin Opel modelini Türkiye'ye getirmiş olacaklar. iki bin yirmi üç yılında da altmış üç bin adet Opel gelecekmiş. Dediğim gibi önümüzdeki günlerde artık araçlar bollaşmış olacak. sıfır kilometre tarafında araçların bollaşması, yüksek fiyatlarla beraber de talebin azalması nedeniyle showroomlardaki durum artık eski tarafa doğru dönmeye başlayacak. Her ne kadar araçların fiyatları enflasyon etkisiyle yükselmeye başladıysa da durgunluk tarafıyla beraber bolca kampanya görmeye başlayacağız. Önümüzdeki günler bize bunu gösterecek. Markalardan yine benzer açıklamalar geldikçe sizinle paylaşmaya devam edeceğim ama özellikle P S A grubunda Peugeot'da da benzer haberler üç yüz sekizin gelişiyle karşımıza çıkacak. Yepyeni elektrikli modeller de gelmiş olacak. Özellikle yakın zamanda Peugeot'un iki bin sekizinin de elektrikli versiyonu Corsa elektrikli, Astra'nın elektriklisi iki bin yirmi üçe kalmış gibi gözüküyor. Pek çok ürün ülkemizde satışa çıkmış olacak. Evet, ürünlerin bollaşmasıyla beraber sizce otomobil piyasası ne hale gelir, ne şekle evrilir? Bu konuda sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.